Evet, günaydın, hoş geldiniz. 24 Mayıs 2023 günlerden çarşamba. Şimdi 28'inde biz oy kullanmaya gideceğiz. Yani Türkiye'de böyle bir gündemimiz var, önemli bir gündem. Amerika'da da borç tavanı krizi. Artık orada da vakit iyice daraldı arkadaşlar. Yani bu ayın sonuna kadar, yani bu işi pazartesi gününe kadar çözmeleri lazım. Yani ayın sonuna kadar şurada kaç gün bir süre var? İşte 5-6 günlük bir zamanları var. Bilemediniz 7 günlük bir zamanları var. 1 Haziran'a kadar bir şekilde bu borç tavanı krizini Amerikalıların hallediyor olması lazım. Fakat bir türlü anlaşamıyorlar. Yani Biden'la McCarthy görüşüyor, tam anlaştık diyorlar. Dönüyorlar diyorlar ki yok anlaşamadık diyorlar. Ya gerçekten hani bu işi özellikle de kaşıyor olabilirler. Çok emin değilim. Şimdi geriye dönüp baktığımız zaman bu birkaç defa yaşanmış, daha önce yaşanmamış değil. Bir şekilde altından kalkılmış ama hem ekonomik olarak Amerika'da zorda ve dünyada zaten zor bir süreçten geçiyor. Böyle bir krizin yaşanması, temerrüte düşülmesi veya işte bu şu demek aslında, hani ne demek borç tavanı limiti? Amerika'nın borçlarını ödeyememesi arkadaşlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Koskoca Amerika diyeceksiniz, nasıl borcunu ödeyemez? Ama ödeyemez duruma gelmesi. Bir şirket düşünün ya da bir şirket düşünün, çok basit. Vadesi gelmiş, senetler vermiş her yere, dağıtmış. Ben bu paraları ödeyeceğim diyor. Bir sürü çalışanı var örneğin. Ama ne yapıyor? Bunların hiçbirini yapmıyor. İşte borçlarını ödemiyor, senetlerini ödemiyor. Yanındaki çalışan insanların maaşlarını vermiyor. O çalışan insanların bağlı olduğu aileler var, yatırımları var, onların aldığı krediler var. Onlar da bunları yapamıyor olacaklar, öyle değil mi? İşte bu Amerika gibi bir ülkenin başına geldiğini düşünün. Neler olabilir? Yani bugün sadece Amerika'nın dünyada yani ülke olarak, hani bırakın hani yatırım olarak, ülke olarak başta Japonya, Çin, Avrupa, herkesin elinde fonların içerisinde çok ciddi bir Amerikan tahvili var. Amerikan bonosu var. Yani ben borçlarımı ödeyemiyorum dediği noktada, temerrüte düştüğü noktada bonoların ödenememe durumu bile var. Yani bütün dünyayı otomatik olarak direkt bir krizin içerisinde kendisiyle beraber sokacak anlamına geliyor. Çok ciddi bir işsizlik anlamına geliyor. Çok ciddi bir resesyon anlamına geliyor. Yani şirketlerin, firmaların kapanması, insanların işten çıkarılması, emekli maaşlarını ödeyememe durumuna kadar gider bu. Öyle söyleyeyim size. Çünkü iflas demek iflas, işte bittiniz. Yani iflas temerrüte düşüyor. Tam iflas demeyelim de çünkü yani önce bir temerrüte düşer ama temerrüte düşmesi bile bunların Yaşanmayacağı anlamına gelmiyor. Yani bunların yaşanma ihtimalini getiriyor. Şimdi vakit kısaldıkça piyasa yavaş yavaş korkmaya başladı. Hani korku vardı ama giderek tırmanmaya başladı. Dolar endeksinde çok güçlü bir yükseliş var. Tahvillerde çok sert bir yükseliş var. 10 yıllık ve 2 yıllıklarda. Özellikle 2 yıllıklar 4.29'a kadar çıktı. 4.29, 4.33 hatta. Burada sert bir yükseliş var. 10 yıllıklar 3.70'lerde şu anda. Dolar endeksi 103.40 civarında. Yani buralardaki sert yükselişler de biraz korkutuyor ve piyasayı baskılıyor genel anlamda. Yani piyasalarda genel anlamda ciddi bir satış baskısı oluşturuyor. Şimdi buradan altına geleceğim. Şimdi şöyle Goldman kısa süreli olur da böyle bir durum yaşanırsa Goldman'a göre temerrüte düşülmez. Hemen yani kısa süreli diyor ki bir şok yaşanabilir. Ancak temerrüt riski daha düşük diyor. Goldman böyle söylüyor. Moody's de bu işin ne kadar nerelere gidebileceğini söylüyor. Yani Moody's'in baş ekonomisti Zandi, küresel ekonomi zarar görmeyen hiçbir noktası kalmaz diyor. Yani anlattığım şekilde o tahvillerin, yani Amerika her yere borçlu olduğu için Moody's'in analisti de küresel ekonominin zarar görmeyen hiçbir noktası kalmaz. Goldman'da kısa süreli de olsa yani hani Goldman şöyle diyor, bu ödenir borç ama önce bir şok yaşanır. Yani onlar her şekilde hallederler. Fakat o arada geçecek süre içerisinde kısa da olsa bir şok yaşanır diyor. Dolayısıyla hani hem önemli, yani çok önemli, aslında çok çok önemli ama her seferinde tarihe gidip baktığımız zaman bir şekilde halledildiği için şöyle bir şey olmuş, ya zamanında son dakika hallediliyor ya da arada bir süre geçiyor. O süre içerisinde çok ciddi işte belli sıkıntılar devreye giriyor ama sonra tekrar hallediliyor gibi bir durum oluyor. Şimdi arkadaşlar bu sefer Amerika bu işi nasıl halleder bilmiyoruz. Yani Amerika özellikle bunu gündeme getiriyor. Özellikle bu konuyu bir kriz haline dönüştürmek isteyebilir. Yani arka planda neler çalışıyor onu çok iyi bilmiyoruz. Olası durumda neler yaşanabileceğini söyledim. Diyelim ki böyle bir durum oldu. Yani sebebi önemli değil. Sebebi önemli değil. Ama niyetleri eğer buysa, bir şok yaşatmaksa o zaman bu borcu ödeyemiyoruz diyebilirler. Böyle olursa işte gerçekten Goldman'ın dediği gibi bir şokla karşı karşıya kalabiliriz. Neler olur? Bütün piyasa aşağı gelir. Yani tutun da Amerika borsalarından tutun da her şeye satış gelir arkadaşlar.
Kripto paralara satış gelir. Yani piyasa çok ciddi anlamda aşağı düşer. Ama bu süre ne kadar devam eder? Yani bu sürece girildiği zaman bir gün mü, iki gün mü, üç gün mü, kaç günde hallederler? Yani çok uzatamazlar bunu. Bir şekilde halletmeleri lazım ama o arada geçecek süre içerisinde çok ciddi bir dalgalanma olur. Her şey satış yer. Yani normalde mesela emtianın yukarı çıkması lazım. Mesela altın böyle belirsiz bir durumda daha da güçlenmesi gerekirken o da düşer. Neden? Çünkü ilk etapta her şey satış yediği zaman otomatikman herkes nakde geçmeye çalışır. Nakde geçmeye çalışırken elindeki altını da satar. Yani güvenli liman dediği altını da satmak zorunda kalır. Gümüşü de satmak zorunda kalır. Yani her şey sadece işte dediğim gibi Amerika borsaları değil, bunu kripto paralarda da altın tarafında da görebiliriz. Altında şu anda 1976 dolar, yani dolar endeksinin 103'ün şu anda 103.40 seviyelerinde buralarda olmasına rağmen ons altın 1955 dolarlardan toplandı ve 1976 dolarda durmaya çalışıyor. Fakat hani böyle bu sıkıntı buraya da bir şey getiriyor. Ne diyelim, yani buranın üzerinde de bir baskı yaratıyor. Böyle bir durumda destek seviyeleri kırılabilir. Aşağı yönlü olarak yeni destek seviyelerini görebiliriz. Geçen bununla ilgili bir tane soru vardı. Hatta Hatice Hanım işte hocam 1900 dolarları bekliyor musunuz? Hatta bekleyenler var. Bazı yorumculardan bekleyenler var bu süreç içerisinde. Şimdi bu süreç içerisinde 1940 dolar arkadaşlar. 1955 dolardan döndü. Burası güzel. Altta eğer kırarsa 1940 dolar. İyice kırarsa gerçekten bu şokun ne kadar yaşanacak durumuna bağlı. Yani ne kadar şok yaşanabilir bu duruma bağlı. Ne kadar bir süre kalınabilir buna bağlı. 1940 dolar da kırılabilir. Aşağı yönlü 1930 dolarların da gelme ihtimali var. Yani 1900 dolarlarda çok ciddi bir destek var. Yani oraların altına zaten geleceğini düşünmüyorum. Krizin derinleşmesine bağlı tabii ki. Buraları da görmeyebilir. Yani görür de demiyorum. Ama kısa süreli şoklarda buna da bir şey olmak lazım. Yani hazır olmak lazım. Böyle bir durumda alım fırsatı olur. Açık konuşayım. Yani başka hiçbir şey olmaz. Sadece alım fırsatı olur ve orada zaten çok kalmaz. Bu durumda çok devam etmez, bir şekilde toparlanacağı için toparlanacağını düşünüyorum. Çünkü tarihte hep bunlar olmuş. Ama her şeye hazırlıklı olmak lazım. Özellikle altın tarafında ve hızlıca sonrasında yani o destek seviyelerine, yani aşağı doğru bir kırılım gerçekleşirse hızlıca tekrar yukarı çıkacağını ilk çıkacak şeylerden bir tanesi olacak. Yani yatırımlardan bir tanesi olacak diye düşünüyorum. En hızlı bir şekilde. Sadece dediğim gibi bir nakit döngüsü içerisinde her şey aşağıya gelir ilk etapta, bakalım. Yani hani kesin yaşanır diyemeyiz ama böyle bir şok da artık zaman çok kısaldığı için, şurada 3-5 gün kaldığı için durum bu noktada kritik arkadaşlar. Şimdi bu Petrolle ilgili bugün yeni bir şey söyleyeyim. Her gün aynı şeyleri konuşmamak adına da petrolle ilgili şimdi petrol epey bir düştü. Biliyorsunuz 75-74 bir toparlandı, 77.61 dolar. Neden? Her zamanki gibi işine gelmiyor petrol üreticilerin. Suudi Arabistan bir uyarıda bulundu ve OPEC üyeleri fiyatların artmasını ya da fiyatları canlandırmak için tekrardan arz kısıntısına gidebiliriz şeklinde böyle bir öneri getirdi Suudi Arabistan. Yani adamlar işte çok düşmesini istemiyorlar. Hep aynı hikaye petrolde. Petrol aşağı düşüyor. Bunlar hemen üretim kısmasına gidiyorlar. Zaten Mayıs itibariyle bir üretimde günlük çok ciddi bir kesintiye gitmişlerdi. Şimdi tekrar yeniden gündeme geldi bu. Yani bu nedenle fiyat petrol tarafında yine bir miktar arttı. Yani OPEC çünkü petrol ihracatıyla bunlar geçinen çok ne diyelim yani buna bağlı ekonomiyle gidiyor. Yani istemezler petrol fiyatlarının çok düşmesini. O nedenle bir noktaya geldikten sonra hemen biz arzı kısacağız diyorlar. Arzı kısıyorlar ve direkt fiyatlar yukarı gidiyor arkadaşlar. Yani Brent tarafında, Brent söyledim. Brent tarafında da böyle bir yok resesyon olacak, aşağı geliyor, arz kısılacak, yukarı çıkıyor. Böyle bir 75-85 arasında gidip gelen bir böyle bir bu aralıkta gidip gelen bir Brent petrol var şu anda karşımızda. Epey bir süredir böyle, yani böyle gidecekmiş gibi de duruyor. Şimdi bu Eurobondlar arkadaşlar, Eurobond mevzusuna bir bakalım. Gündemde, neden gündemde? Çünkü Eurobondlar için de bankalara menkul kıymet tutma zorunluluğu gelebilir durumu var şu anda. Yani bu ne demek? Şimdi menkul kıymeti yani tahvil alma zorunluluğu getirdiler ya, yani var ya zaten ve sürekli ek yükümlülükler getiriliyor bankalara. Çünkü bankaya diyor ki sen ne yap et, dövizden milleti uzak tut, döviz verme, ne yap et, faizleri yüksek tut, KKM'den çıkışlar olmasın, mevduat faizlerini arttır gibi bu tarz önlemlerle geldik zaten bu noktaya. İşte faizler artık acayip yüksek. Yarın konuşacağız faiz meselesinde. Bugün almayacağım yayına. Çünkü ihtiyaç kredisinde şu anda faizler %60'a geldi. Korkunç bir tırmanış var. Yani faizler artık yüksek arkadaşlar. Düşük falan değil. Dün de anlattım. Yarın Merkez Bankası toplantısı var. Orada yarın bu konuyu konuşalım istiyorum. Hem faizler hem de Merkez Bankası kısmını. Şu Eurobond mevzusu önemli. Onu bir söylemek istiyorum. Neden Eurobond tarafında bir düşüş oldu? Çünkü Eurobond'la alakalı da bankalara dövizle ilgili yaptıkları gibi bir menkul kıymet tutma, yani devlet tahvili almak zorundasın. Eurobond tutanlar, Eurobond'a yatırım yapanlar, yani bankalar, ondan sonra fonlar, yani Buraya da bir menkul kıymet zorunluluğunun getirilmesi söz konusu. Böyle olunca ne olur arkadaşlar? O zaman burada da bir şey olacak. Yani çok ciddi anlamda bir baskı olacak. Çünkü Eurobond, neden Eurobond? Çünkü Eurobond da aslında bir çeşit devlet tahvili ama TL değil de döviz cinsinden bir tahvil, öyle söyleyelim. Ve Eurobondlarda da şu anki faize karşı daha yüksek faiz beklentisi de var. Dolayısıyla hani bu da biraz frenleme yapıyor. CDS'lerin tabii çok yükselmesi, 700'lerin üzerine çıkması CDS'lerde, burada da Eurobond tarafında orada kredi riskiniz yükseldiği için bu tarafta Eurobondların değer kaybetmesine sebep oluyor. Yani hani Eurobond elinde tutan var mı bilmiyorum ama yeni alacak olanlar özellikle biraz daha hani şu dönem dikkat etmekte fayda var. Özellikle çünkü Eurobond getirilerinde bu ara çok böyle bir anomali var arkadaşlar. Dediğim gibi bu tahvil tarafının bir şey olması lazım. Yani gerçekleşmesi gerekiyor ya da gerçekleşmemesi. Yani bir netleşmesi gerekiyor. Eurobond tarafında da dediğim gibi getiriler şu anda düşmüş durumda. Sebepleri bunlar. Yani beklentiler ve gerçekleşenler şu anda çok farklı. Faizler tabii kredi riski arttıkça faizler de artıyor Eurobond tarafında. Bu nedenle hani bugün almak yerine acaba biraz daha beklemek daha mantıklı olabilir mi risk sevenler açısından da? Burayı da bir şey yapmak lazım. Yani not düşmek adına bunu da söylemek istedim size. Bunun dışında şimdi bir dakika bakıyorum. Borsa, içeride bir borsaya deneyelim isterseniz. Pek bir şey yok borsada. 4470'te kapatmıştı. Şu an daha açılmadı. Saat 9:20 sabah. 4470 ile kapattık. Yani 200 günlük ortalama, hep söylüyorum. Tam 200 günlük ortalamanın altına da gelmiyor. Bu yani en azından <laughs> hani güzel, yani güzel, yani kötü değil. Çünkü altına gelirse 4400 satışlar daha da çok hızlanır. Ama gelmiyor. Gelmiyor bir şekilde. Bu güzel bir şey. Aynı şeyi tekrarlamış oldum ama. Seçim öncesi söylediğim, geçen hafta söylediğim şeyleri, yani seçimi önceden satın aldığını konuşmuştuk borsanın. 4300'de diplerin olma olasılığının yüksek olduğunu da söylemiştim. İşte oralara gelmediğini de görüyoruz. En azından şimdilik. Bakalım daha 2 günümüz var. Yani 3 günümüz var hatta, çarşamba, perşembe, cuma. Bu 3 gün içerisinde neler olacak? Yani 4400'ün altına gelmeyeceğini umuyorum. Gelse bile çok kalıcı olmayacağını umuyorum. Yani en kötü borsa açısından en azından kötünün kötüsünü geride bırakacağız. Yani şu belirsizlik tamamen ortadan kalkmış olacak.
Ama borsada artık şöyle bir risk de var. Yani hani çok böyle ne diyelim faizlerin de yükseliyor olması, %40, %50'lere doğru gidiyoruz şu anda mevduatta KKM'de. Borsayı biraz tabii ki orada ne yapıyor? Engelliyor. Yani borsaya para girişini engelleyecek anlamına geliyor. Diğer taraftan da dövizde beklediğimiz yükselişte pozitif anlamda etkiliyor. Yani borsa yatırımcının biraz ekonomi politikaları tam net belli olduktan sonra yatırımcı kitlesine bir yer gösterirseniz oraya gider. Göstermezseniz yine çok değişik şeylerle karşılaşırız. Yani bir şey söylemek için çok erken ama bizim için önemli olan şu: dipler nerelerde ve görüldü mü? Artık yani şu 3 günü de geçirdikten sonra bence dipler oluştu ve bitti anlamına gelecek diye düşünüyorum. Hani borsa açısından pozitifliğimi koruyorum, onu söyleyeyim. Fakat yeni zirveler nereler olur noktasında, bizi neler bekliyor noktasında biraz hani bir seçim sonrasını görmek isterim. Hani uzun vadeli dediğim, yani en az 1-1,5 yıl tutanlar için zaten hiçbir şekilde sorun yok. Kısa vadede de her halükarda eğer buralar dipse zaten yukarı çıkacak anlamına geliyor. Ama 5000'leri geçmeyen bir borsa vardı, endeks vardı. İşte o 5000'lerin üzerine devam edebilmesi önemli. Burada da ilk yapılacak şey güven verilmesi. Yani önce güven, ekonomi politikalarının belirli olması, güven gelmesi, bunları bir görelim. Yani bunlar olsun. Ondan sonra evet diyelim. Tamam, 5500'ler, 5700'leri bir geçelim. Oraları bir konuşuyor olacağız. Fakat dediğim gibi uzun vadede ben bir sorun görmüyorum. Sadece kısa vadede seçim sonrası neler olabilir? Bu dediğim şeyler bir gerçekleşirse bunları daha net görüyor olacağız, daha net konuşuyor olacağız endeks cephesinde arkadaşlar. Evet, ben şimdilik burada bitireyim. Şey yapalım. Şimdilik burada bitireyim. Bugün biraz piyasanın içerisine koklamaya gidiyorum. Eğer bir aksilik olmazsa bir piyasayı koklayacağım. Neler oluyor, neler bitiyor diye. İzlenimi de sizlerle paylaşırım. Bir dışarı çıkıp bakalım ne var ne yok. Kapalı çarşıda insanlar ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Gidelim bir görüşelim bakalım. Sonra yarın da izlenimlerimi sizlerle paylaşacağım. Evet, iyi bakın kendinize. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.